Ettik. Ay evet, çatlayacağız meraktan, söyleyin.
Kanka meraktan çatlayacaklarmış, söyleyelim mi?
E artık bu kadar merak yeter.
Kampa gidiyoruz.
Nasıl yani?
E kamp işte hayatım.
Nerede kalacağız?
Çadırda kalacağız. Uyku tulumu, mangal falan her şeyimiz tam takım hazır.
Pes yani Erdem. Cimrilik de son nokta.
Yok ya, ne güzel doğayla baş başa bir gün geçiririz işte.
Tamam canım, ben çoğunluğa uyarım ama daha önce hiç kamp yapmadım ki.
Ben de.
Ben de vallahi. Ama kankam yapmış.
Evet ben yaptım daha önce kamp. Çok güzel kamp yaparım ha ben. Ciddi söylüyorum bak, ateş yakarım mesela, efendim çadır kurarım, her şeyi yaparım.
Çok eğleneceğiz. Emin olun.
Kanka ver müziği.
Yarına kimse selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Yarına kimse selamet. Bu gece kalbim.